Hatasız, boyasız aldım. Direkt buraya geldim. Her şeyi söyledim, kararlaştırdık. Gerisi sende.
Allah razı olsun. Bize güvendi sağ olsun. Oradan buraya kadar geldi. Bizim de toprağımız. Biz de elimizden geleni yaptık. Allah'a şükürler olsun.
Ateş gibi bir şey bekliyoruz. Hem de doğum günü sürprizi.
Güvenim boşa çıkmadı. Budur işte de. <laughs> Bir hayal gerçek oldu.
Trabzon'dan buraya geldim. GR body kiti yaptırmaya. Bizim orada ne diyorlar?
Ciğer.
Cafer aç. Açılmıyor. Açılır tamam. Ben vereceğim parasını, hadi aç. Vallahi seviyorum ya. Şu arabasını görmeyen müşterilere hastayım ya. Bak mermiye kafa atar, mermi.
Abi heyecan var mı?
Ha, arabamı merak ediyorum.
Allah razı olsun.
Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Trabzon'dan bir misafirimiz geldi, Mithat abi. Hoş geldin, yenge hoş geldin. Evet, Trabzon'dan buraya geldim. GR body kiti yaptırmaya.
Evet.
Nasıl bizim orada ne diyorlar?
Ciğer. <laughs>
Mithat abi Trabzon'dan bizim buraya geldi. Dolu bir araba yapacağız ona. Abi bizi Trabzon'dan nasıl buldun geldin? İstanbul'a geldin ta Trabzon'dan.
Sizi daha önce Face'te takip ediyordum. Sonra Instagram'da takip ediyordum. İşçilikleriniz falan, detaylı işlemleriniz hoşuma gidiyordu. Kafaya taktım. Alırsam bir araba getireceğim.
Geleceğim ben. Kaç senedir takip ediyordun?
Aşağı yukarı 3-4 senedir takip ediyorum.
3-4 senedir. Yani hemen hemen biz de 5 senedir falan çekiyoruz değil mi videoları?
İşte o daha önce aldığım Hilux'ten beri takip ediyordum.
5 senedir. Hemen hemen.
Buna nasip oldu gelmek, onu olmadı.
Dolu bir araba yapacağız sana.
Dolu bir araba.
Trabzon diyorsun böyle karışacak. Ha?
Artık o sende. O sende.
O bende değil, o burada, o burada.
O burada mı?
O burada, Mustafa'da.
<laughs>
İslam abi bir soru sorabilir miyim sana ya?
Ha.
Adam Almanya'dan geliyor, Amerika'dan geliyor, Norveç'ten geliyor da.
Şimdi bak orada yok diye geliyor.
Tamam.
Orada yok ama şimdi Türkiye'deyiz.
Ama
Bize gelene kadar kaç tane dükkan var?
Doktor Fatih abi bu yorumun altına yazar mı? Beni unuttunuz Trabzon'dan gelen. İlk ben geldim der mi bize?
Der.
<laughs> Aynen.
Arar da bence. Arar da. Biliyorum değil mi? Tanıyorsun.
Yok, tanımıyorum da Mustafa
Videolar
Diş doktoru abi ha,
anlattı bana.
diş doktoru Trabzon'da ama biz o zamanlar body kit yoktu o arabalara yani.
şeyde orada, Tanjat'ta. Aynen.
Böyle sadece işte dodikti, yükseltmeydi.
Evet, korumaydı.
Aynen ama şimdi dolu dolu her şey var. Bütün aksesuarları var. Senin arabanda yapacağız bunları zaten.
Evet.
Konuşturacağız da inşallah.
İnşallah.
Ben şimdi arabaya neler yapacak diye anlatmıyorum. Herkes şimdi yavaş yavaş görecek videonun sonuna kadar biz bunu zaten hepsini çekeceğiz adım adım. Arabanın videosu da olacak.
Ben izlemeyeyim mümkün.
Yok sen arabayı teslim aldıktan sonra zaten izleyeceksin.
Ha.
Sen arabayı görmüş olacaksın zaten.
Yok.
<laughs> Video en son. Sana teslim edeceğim.
Önceki şeylerini görmeyeyim mümkünse.
Yok onları o zaman biz paylaşmayalım Mustafa.
Tamam.
Arabanın hiçbir şeyini paylaşmayalım. Biz internette.
Dedi ve yarın paylaştı.
Söz mü?
Ha?
Dur dur. <laughs> Söz mü?
Ya bazen unutup.
Kıbrıs'tan geliyor ya, unutuyor, çekiyor.
Ha, o zaman şu ön camına şey yaz, video çekmeyin diye yaz.
Kamera.
Tamam.
Unutuyoruz, oluyor.
Tamam. Kabul.
Abi şimdi o kadar araba oluyor ki kafa karışıyor ya, arabaları unutuyoruz.
Dokunmayın.
Bazen başka arabayı çekerken arada çok müşteriler şey takip ediyor bizi. Mesela biz başka arabayı çekerken adamın arabası arkada oluyor. Görüyor arabasını. Storylerden görüyor.
Yürek meselesi.
Arkada araba görüyor ya. Bütün şey bozuluyor.
Sinir gidiyor, adam görüyor ve diyor gördüm arabayı diyor, atın artık diyor resimlerini. <laughs> İnşallah güzel bir araba yapacağız abi sana.
İnşallah.
Seni buradan uğurluyoruz. Ne kadar zaman sonra geliyorsun?
Bir ay.
Bir ay sonra.
Mustafa öyle dedi.
Bir ay sonra bu araba çok farklı bir araba olacak inşallah.
İnşallah.
Yani sana böyle bir Trabzon usulü bir araba yapacağız.
Elinizde. İnşallah.
Bir bordo renk var mı? Yok. Rengimiz yok.
Yok.
Bir siyah kırmızı, bir mavi katarız belki ya, bordo mavi.
Siyah ve kırmızı abi. Aracın rengi kırmızı.
Yok gerek yok.
Ha? Yok mu?
O benim yüreğimde buldum abi.
Olmaz dedi. <laughs> Ya.
Ama jantı göster istem abi. Sadece jantı göster ha.
Çanta mı? Arkadan ters oldu.
Jantımız da bu abi.
Jant buradan arabadan daha büyük duruyor. <laughs>
Bir de lastik gelecek ona. Lastikle beraber arabamız bir 30 santime kadar yükselecek inşallah. Güzel bir araba Trabzon'a göndereceğiz.
Abi aracı yeni mi aldın?
Evet.
Kaç model, kaç bindi abi?
2022 model 50 binde.
Hatasız.
Hatasız, boyasız aldım. Direkt buraya geldim.
İyi, hayırlı olsun inşallah. Mithat abim, özel bir istediğin bir şey var mı abim aracınla ilgili?
Bana her şeyi söyledin, kararlaştırdık. Gerisi sende.
Tamam, eyvallah.
Görüşürüz abi.
Abi yolun açık olsun. Görüşürüz.
Allah'a emanet abi, görüşürüz.
Yolun açık olsun.
Sağ olun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Trabzon Mithat abimize güzel bir araba yaptık. Oğlum burada. Bak forması da üstünde. Plakası da burada. Değil mi Yusuf? Şimdi bu araca neler yaptık? Bu aracı 10 santim yaydan yükselttik. 8 santim kupa yükseltmesi yaptık. Salıncak makas küpesi, amortisör uzatma, bunları yaptık. Bunların dışında ekstra olarak da şanzıman zinciri, turbo, interkol hortumu, fren hortumları, bunlara bakıyoruz. Montaj yaparken Hakan ustamız, biliyorsun Hakan ustamız mekanikte üst düzeyde sağ olsun maşallah. Hakan ustamız mekaniker olduğu için, motor ustası olduğu için adam bugün motor topluyor. Bütün arabaların motorunu topluyor. Şimdi bu arabayı biz yükseltirken de buna göre işte direksiyon mapsalı, turbo hortumu, interkol hortumu, şanzıman zinciri ne gerekiyorsa bunları uzatıyoruz. Uzatmadan bırakmıyoruz. Şimdi bu arabaya GR Body Kit yaptık. Ön tampon kafa komple değişti. Panjurumuz, tamponumuz, dodiklerimiz, her şeyimiz değişti. Ekstra olarak Safari olup Safari marka kaput skubumuzun montajını yaptık. Kaput skubumuza detaylar verdik. Siyah detaylar. Mesela bak arabanın bütün detaylarını, hatlarını siyah yaptık. Panjuruna da bak bu boya değil. Bunu da aynı yakın bir renkte folyo yaptık. Daha güzel gözüksün diye. Şimdi biz bu araçları yükselttiğimiz zaman bu arabaların burasında beyin var. Adaptasyon ayarı bozuyor bu arabalar. Yerden yükseldiği zaman çarpışma önleyici devre dışı kalıyor. Bunun için de aracı servise getiriyoruz ve serviste bilgisayara bağlayıp yola çıkıyorlar, adaptasyon yapıyorlar. Şimdi bu araca 35 12,5 22 jant lastiğimizin montajını yaptık. Arka taraflara da 5 santim flanş taktım. Çünkü 5 santim flanş takmamın sebebi araba biraz daha böyle kaslı, etli dursun diye. Şimdi bu bütün ürünlerimizi S30 basamak, S20 çelik arka tampon, kendi üzerindeki rol barı boyadık. Balkon tavan çıtamızı, cam rüzgarlıklarını taktık. Kapı kollarımızı söktük, boyadık. Detay olarak, ekstra olarak bak paçalığı görüyor musun? Detayı kes. İki tane de araca paçalık montajı yaptık. Araba böyle arkadan asil dursun diye. Bagaj kapağımızın montajını yaptık. Bagaj kapağımızın üst tarafını siyah boyadık. Sürgülü kapağımızın sağ ve sol taraflarını siyah boyadık ve orta kolunu siyah boyadık. Sürgülü kapak Mithat abimizin aracın üzerindeki kendi sürgülü kapağı bozmadık. Çelik arka tamponumuz aynı şekilde piyano bilek boyandı. Mapalarımızı araba rengi boyadık. Ekstra olarak da 2 adet çift çıkış sağa sola egzozlarımızın montajlarını yaptık. Bunlardan duman çıkmıyor, ses çıkmıyor. Bunlar sadece aksesuar. Montaj yaparken arkalarına boru yapıyoruz. Kenardan köşeden baktığın zaman uydurma gözükmesin diye. Çamurluk aydınlatmalarımız var.
Offroad monitörümüz var cam üstü. Kaput üzeri çakarlarımız var. Aracın farlarına PPF şeffaf folyo yaptık çizilmesin diye. Kaput üzeri çakarlarımızı panjur içine çakarımızı gemi kornası montajını yaptık. Şimdi şöyle bir özelliğimiz var. Gel. Şimdi bak, bu aracın orijinal paneli burası. Düğme paneli. Şurada ben iki tane, 2 2 4 tane yani ikili paneli. Bak şimdi şöyle göstereyim sana. Bu aracın kendi panelinde şöyle iki tane boş düğme yeri olan kapakları çıkarıyoruz. Kendi şartellerimizin düğmelerimizi koyuyoruz. Buradan müşterimiz hepsine hakim oluyor. Şimdi burada da ekstra bir düğme yeri olmadığı için arabayı kesip biçmek yapmıyoruz. Şuraya bir düğme montajı yaptık. Şimdi bak, bu orijinal kornası. Bunu bu şekilde yaptığın zaman abi bu yırtıyor ya. Bu nasıl bir korna ya? Eyvah, biri önüne düşmesin. Bunu ortaya bıraktığın zaman da korna hiç çalmaz. Bu şekilde. Anlatacak olduğum başka arabanın içine hiçbir şey yapmadık. Mithat abimiz zaten bu aracı arazide kullanmayacak. Tamamen asfalt için tasarlanmış bir araba. Ama biz araziye de girebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arabamızın kasası şöyle duruyor. Sebebi şudur. Bu arabaların orijinallerinin zaten kasa tipleri böyle yüksek oluyor. Çünkü mühendis bu arabayı ürettiği zaman yük mesafesini tasarlamış. Yani yük koyduğun zaman bu arabanın kasası böyle yere basacak olduğu için bir tık yukarıda durur. Yük koyduğun zaman oturur. Biz de hiçbir şekilde bunun sistemini bozmuyoruz. Kasa biraz daha şu anda baktığın zaman biraz daha yüksek duruyor ama yük koyduğun zaman bu dengeler ki biz zaten bunu böyle seviyoruz. Yani şöyle bence şahane bir görüntüsü var. Yani muazzam bir görüntüsü var arabanın. Arkadan olsun, önden olsun. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Mithat abiye sevgiler, saygılar. Ve toprağım memleketimden gelmiş. Arabasını biliyorsun bir ay önce aldık. Bir ay oldu değil mi abim tam?
Buraya geçti.
Hoş geldiniz.
Pazarları, cumartesi pazarları da sayıyor Mithat abim.
Oluyor günü günü.
<laughs>
Çünkü 24 saat.
Mithat abime bak. Uyumu görüyor musun bak? Bak siyah ve kırmızı bak. Biliyor arabası siyah ve kırmızı olduğunu bak. Aile boyu siyah ve kırmızı görüyorsun.
Hoş geldiniz abi.
Mithat abi ne var ne yok?
İyi çok şükür.
Trabzon'da havalar nasıl abi?
Yağmur.
Yağmurlu mu? Tamam olsun.
Bizim oraya bilmiyorsun zaten.
Kar yağsın bundan sonra araba her türlü her yere girer.
Ha şimdi dağlar karlı. O yüzden arabamla da gideyim.
Adam arabasını daha hiç görmedi. Allah razı olsun. Bize güvendi sağ olsun. Oradan buraya kadar geldi. Bizim de toprağımız. Biz de elimizden geleni yaptık. Allah'a şükürler olsun. Arabası kitap gibi. Şu anda aracımız montajhanede. Aracımızın montajhanemizin kapısı kapalı. Şimdi birazdan kapıyı açacağız. Mithat abimize aracı göstereceğiz. İlk tepkileri ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Abi heyecan var mı?
Ben arabamı merak ediyorum.
<laughs> Nasıl bir şey bekliyorsun?
Bakacağız.
<laughs>
Ne çıkarsa baktığımızda sorumlu Mustafa.
Eyvallah.
Ateş gibi bir şey bekliyoruz. Hem de doğum günü sürprizi.
Açalım mı? Cafer aç. Açılmıyor. Açılır tamam. Ben vereceğim parasını, hadi aç.
Allah razı olsun. Vay be.
Araba mermiye kafa atar, mermi. Var olasın.
Vay vay vay.
Toprağım, toprağım dedin, bize kalktın, Trabzon'dan geldin. Dünyanın her yerinden müşterimiz geliyor.
Atu. Evlat.
Gel, gel. Vallahi seviyorum ya. Şu arabasını görmeyen müşterilere hastayım ya.
Kardeşim. Allah razı olsun.
Amin abim, Allah senden de razı olsun.
Güvenin boşa çıkmadı.
Var olasın inşallah.
Çok sağ olasın.
Sağ olasın.
Budur işte de.
<laughs>
Bir hayal gerçek oldu. Hep öylesin bizim.
O zaman kapatalım. Arabanın çekimleri var. Kapatalım. Mithat abimle aracını anlatayım. Mithat abi, bizim bir şeyimiz var biliyorsun. Müşterilerimiz kapatıyor kanalımızı. Biliyor musun ne olduğunu? Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.
Aksoy Tuning'de çok kalın. Hoşça kalın.
Catch me if I fall.